Irak Seçim Güvenliği Yüksek Komisyonu Başkanı ve Ortak Operasyonlar Komutan Yardımcısı Kays Muhammedavi, seçim sürecinin yüksek düzeyde sorunsuz ve şeffaf bir şekilde gerçekleştiğini, sürecin güvenlik, teknik ve organizasyon boyutlarında önemli bir başarı sağlandığını duyurdu. Muhammedavi, güvenlik güçlerinin seçim sürecinin güvenliğini sağlamada profesyonel bir rol üstlendiğini belirterek, oy verme işlemlerinin sona ermesinin ardından birliklerin seçim merkezleriyle depoların korunması, hafıza çubukları, sandıklar ve diğer seçim malzemelerinin taşınması görevine odaklandığını ifade etti. Muhammedavi, elle sayım ve kontrol işlemlerinin tamamlanmasının ardından sonuç şeritlerinin siyasi oluşum temsilcilerine teslim edilmesiyle birlikte oy sandıklarının nakline başlandığını söyledi. Bu nakil sürecinin tüm vilayetleri kapsadığı için karmaşık bir işlem olduğunu vurgulayan Muhammedavi, materyallerin önce sandık merkezlerinden kayıt merkezlerine, oradan da vilayet depolarına, son olarak da Bağdat'taki ulusal merkeze gönderildiğini belirtti. Ordu havacılığının Samava, Ambar ve Necef çölleri gibi uzak bölgelerden hafıza çubukları ve seçim malzemelerinin taşınmasına katıldığını ifade eden Muhammedavi, güvenlik planının birinci aşamasının sorunsuz, güvenli ve yüksek şeffaflıkta tamamlandığını vurguladı. Muhammedavi, tüm seçim malzemelerinin depolara ulaşmasına kadar güvenlik çalışmalarının süreceğini belirterek, depolarda kayıt kartları ve yedek materyallerin saklanacağını, bunların gerekmesi halinde itiraz ve şikayet süreçlerinde kullanılacağını söyledi.